Onu Türk bir inceleyeyim ben. İnceleyip bakayım. Hollywood filmlerinde oynayan Türklerin sahnelerine tepki. Bugün çok var ya. ya. Hayır. Çok gibi. Bizdeki dur. Beautiful. Olabilir mi yani? 4.5. Çok düşük. Gibi. Anladım <laughs> el. <laughs> <laughs> bayağı kötü. IMDb 4.5. Beautiful. The the Who beautiful. Meta beautiful. No. No, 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 father, no. Do you have a car? No. How are you gonna? Ana. Bizdeki skuter duruyor mu? Hı? Abi bir kere çekim kötü, çekim hoşuma gitmedi. I'll give you more deliveries. Abi çok cheesyymiş ya. Bir şey olmuyor ne ya? Product. Siktir et. Oyunculuk da kötü. Bok gibi film bu arada. Çekim tekniği falan çok kötü abi. Bayağı kötü. Okay, Shut, up, you fucking bitch. Shut up you fucking bitch. Ya Meltem Cumbul oynar bu arada ya. N'apıyon lan? Kapatın lan şu televizyonu! Çok iyisin. Get the fuck. Bir şey söyleyeceğim. Oo, Daha iyi oynarım demeyin abi. Meltem Cumbul'un oyunculuğu iyidir. Bence film çok boktan. ya Filmin çekimi zaten böyle bir çekim var lan amatör. ...sahneymiş. <laughs> i̇şte beklemiyordum yani. Filmdeki rolü böyleydi efendim. Türk bir uyuşturucu kaçakçısı yani. Helal olsun. <laughs> Şanımız yürüsün. Ya ben oyunculuktan çok anlamıyorum ama etkilenmedim yani çok. Kendi rolü çok kaptırmış buldum yani. Zaten hmm. o ilginç geldi. O kadın öyle bir rolde görmek çok tahmin edeceğim bir şey değildi. Bir de yakışmış yani o role. Bu arada Meltem bu kötü oynamamış. Ama böyle çekim ve böyle senaryo birazcık çiğ geldi bana yani. Anlayabiliyor neden dört aldığını. Düzgün bir aksamla oynama gibi bir çaba içerisinde. Ve bu çaba belli oluyor. Benim öyle bir çabam yok. A beautiful life. Evet doğru. Ya bak a beautiful desin daha güzel yani anladın evet. mı? Dünyanın çok ünlü ve çok meşhur ve İyi metotlarından, oyunculuk metotlarından biri olan Erik Morris'in öğrencisidir. Hmm. Ve Türkiye'de verilen Erik Morris tekniğinin isim sahibi ve e, temsilcisi diyeyim Meltem Cumbul'dur. Hmm. Philip Morris gibi mi? Hayır. Ne alakası var? <laughs> Abi Hollywood'da <laughs> Bırak oynayan ya. ilk Türk oyuncuya geldik şu anda. <laughs> Hollywood'da oynayan ilk Burak Türk oyuncu. Tema. O kim Oha, lan? Hiç duymadım ne kadar cahil. Hollywood'da oynayan <laughs> ilk Türk oyuncuya geldik abi. Muzaffer Tema. Aferin. Bu çocuk var. biliyor. Tanım Bu çocuk ya. araştırmış. Ya var, i̇lgi alanı. Twelve to Moon 1960 yılında gösterime girmiş bir filmde oynamış kendisi. Konusu uluslararası bir ekip alışılmadık derece geniş bir roket gemisinde aya keşif gezisine çıkıyor. Orada insan ırkının çok olgunlaşmış oyuncu mu? Bir olduğunu ve tamam oğlum bir gerekti. sürü oyuncu var. Aile beyi bilmiyor, aile, bilmiyor, aile, bilmiyor amına koyayım. Adam kartar, demek ki hem oyunculuk yapıyor hem de araştırıyor biliyor yani. 3.8 3.1 3.1. Olsun oğlum. Eyvallah, olabilir. Daha deminki filmden az anca... önce konuya geliyor yani kız tarihçi ama padişahları bilmiyor gibi. Daha değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Oha. <laughs> Oo. daha değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yakışıklı da adam, adammış. <laughs> ya. Ne güzel konuşuyor. we just make sure. O zamanlar CGI yok tabii. Film güzel görünüyor yalnız baya. Oğlum bu adam biz ben biliyorum ya. Yani yaşlı halini tahmin edebiliyorum. öpüşmüyorlar şu an. Fark ettin mi? Oğlum filme bak ya. Bu nasıl bu kadar eski film olabilir? Bizim günümüzde Selena çekiliyor amına koyayım ya. Baksana oğlum. Abi ben bir şey söyleyeyim mi sana? Ha. Çok Yani farkında mısınız? Kullanılan materyallere bak. Çok başarılı buldum ya. Çekimleri ya 1960'a göre. Bunun neresi 3.8 almış lan? 3.8 almış. Şey güzel bir e, ay havası veriyor. Bak görüyor yani. musun orada iple indirdiler. Abi işte bu Amerikalılar aya gitmedi muhabbetinin çıkış kaynağı belli oldu. Çizmeye Oğlum o ayakkabılarla uzaya çıkılır mı ya? <laughs> evet. 3.1 e, Muzaffer Zorluğumuş Reis iyiymiş. Yani. Ya bence 60 yıl için iyi Efe, efektler diyeceğim de efekt denmez ona. Ne de denir? De Kullanılan de, de. alet. <laughs> oh, Sibel Kekilli. Oo Sibel Reis. Ne bakıyorsun orada? Salak salak. Ha, Sibel. <laughs> İzlemedim. Gururumuz. İzlemedin mi? Ha. Sen Game of Thrones izlemedin mi? Ha, bir de burada Ali'nin içeyim bayağıdır yemiyordum. Allah Allah. <laughs> Dünya kasıp kavuran Game of Thrones dizisi Sibel Kipkin'in toplam 20 bölümde yer aldı. Dizi de şey ismiyle daha çok herkesin çok sevdiği şey. karakter olan Tyrion şey. şey. Lannister'la ilişki yaşıyor. Um, şey... Um... Evet, o zaman... Ben... <laughs> Sibel Kipkin şey değil mi ya? IMDB <laughs> puanı Sibel'in 9.3 efendim. Oradan birkaç sahneye bakıyoruz. Who would you like me to be? Abla açar maçarsın maç sen, sen yorum yorum şimdi dur. Kadar. Oyunculuğu fena değildi. Tepkolik açtırmaz ya. My mother died giving birth to me. Is that why I'm here? So we can talk about our mothers? Sen var ya. <laughs> ya oh Allah. Aa. Ne biçim kesmişsin ya? Abi truth. You're the biggest little liar I have ever met. Hoppa. Ay burada ölüyor muydu? Bunda bir bu manita mı? Ya spoiler deyip durmayın abi. Bir yıl geçti üzerinden bu bölümün. Hala izlemediysen senin ayıbına bana koyayım. Bana ne? Sahnenin sonunda spoiler olacak biraz ama öldürüyor şeyi. Şey derken kızıyız şey. Ha şey. <laughs> Bu arada ben kızıl oyunculuğunu çok beğendim <laughs> Game of Thrones'da. Ya başka bir ya. Ben muhak... Hmm. Gerçekten... Ya. ...yanlarını tamamlatacak bir takım eğitimlerden de geçiyorsun. Hmm. Gerçekten. <laughs> ha, diyor ki yani Game of Thrones'da oynuyorsan zaten boş adam olma ihtimalin yok. Her türlü seni eğitiyorlardır diyor. Ya da <laughs> belirli bir seviyenin üstünde <gülüyor> olman <laughs> gerekiyor. Ne bileyim. Ben çok merak ettim. <laughs> 9.3 <laughs> <laughs> puan da ne kadar almış bilmiyorum. Yani İyi de Game of Thrones almış yani yapmışsın belki ikili ama. Nisan niye? Ne ya? niye Dokum utanıyor <gülüyor> abi? Üç. Sibel Kekil için mi dedi acaba? Şimdi abi geldik Saadet Işıl Aksoy'a. Aa onu tanımıyorum. Ben duymadım. Kim bu ya? Saadet ben Işıl. Saadettin Aksoy. ya bugün geçik Şu ismi duydum peki abi. Saadet Işıl Aksoy. Herhalde canım. <laughs> <laughs> ya? Bir İtalyan filmi olan orijinal adıyla Venuto al İngilizce adıyla Twice Born ve Türkçe'de Sen Dünya'ya Gelmeden olan filmde Penelope Cruz'la birlikte oynamış. Oho. Ee, Kızı biliyorum galiba. 7.4 hemen bakıyoruz. Saadet Işıl Aksoy. Aa bu sa... Bu Türk Bu mu? <laughs> Abi Saadet Işıl Aksoy Türk zaten. Hayır ben bu yani... Kızın suratı çok aşinaymış. O yüzden ismini bilmiyordum. <laughs> Aa, tanıyorum. Ha kız. Saadet, saadet. Voglio essere pagata in marchi. Kız ne kadar? Peri de. Aa, gerçekten mi? <laughs> Oğlum banlanacağız. İzle, i̇stersen izleyebilirsin falan diyor. Ne olacak? Hiç görmedin mi sen şimdi? Evet abi bu da böyle bir sahneydi işte. Buradan ben eve gideyim de bu filmi bir izleyeyim. Ve <laughs> barba. Saadet Hanım, Saadet Hanım. Yüzünde vatan gülüşü var ne ya? Gurur duyuyorum oğlum böyle şeylerde yani hani Türk oyuncunun orada oynaması. Saadet Hanım. Hey! Müthiş bir şey bu ya. Evet, hey. böyle bir filmde yer almış. Milli başarı. Güzel. Güzel. Evet. böyle bir yapımda. hepimiz bir aynı kafalıyız. Yer alması güzel bir şey. Sakalla oynanıyor değil mi böyle? Evet. De Çok güzel film ya. Evet. Vallahi, bayıldım en ya. En yakın arkadaşlar herhalde öyle anladık. Aynı aynı aynen kardeşim. Bir yapıyorum. Yok. <laughs> Hüseyin. Hüseyin Buğra gelin. Hüseyin Buğra birlikte. Çok enteresandı bu filmde. <laughs> kendine ait ya. <laughs> bu çocuğun tarzına bayılıyorum ya bu adamın. Valla böyle o soğukkanlılığı, tonajı falan. Ben bayılıyorum. Bası olan bir film evet. gibiydi. Oyuncuyu da ilk şey... defa gördüm galiba. İlk defa gördüm. Öyle birisini ilk defa vardım ben Berdar oldum yani. Evet. Ya biz niye bu Tam doktor yok? olacak adama. Abi şimdi senin en sevdiğin oyuncuya geldik. Haluk Bilginer. Tamam karadım. <laughs> Abi <gülüyor> de o var değil <laughs> mi ya? Çocuklar <laughs> duymasın Haluk da Haluk Bilginer'le. Tamam karadağ hep karıştırılıyor. Aha olur izlerim. <laughs> Haluk Bilginer'in şeyini izledin mi? Aksan yapıyor. Müthiş bir adam ya. Ya Haluk Bilginer <laughs> değil, değil ya. Aa o oh, ay o oh, Haluk. <laughs> <laughs> Ay tamam tamam. Tamam Tamer Karadoz. <laughs> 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 ne ne oluyor? Kes burayı ne oluyor? <olur. gülüyor> Haluk Begiler'in yer aldığı 3 farklı Hollywood filmine bakacağız şimdi. Hmm. Öncelikle Forget About Nick'e bakacağız. Bu adamın üç filmleri korkuyor. çok iyi bu arada. İzle... Birini izlemiştim Normal ya da ikisini de. 5.3 puanı var. Sonrasında hemen arkasından The International filmindeki e, rolüne bakacağız. Ahmet Sunay ismi bir Türk silah kaçakçısını canlandırmış IMDb puanı 6.5 su ısırtıcı kaçakçısı, silah kaçakçısı almış Halk bilgiler seri katil akıl hastanesindeki doktorunu canlandırıyor IMDb puanı 6.5 Baba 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 Taner <laughs> Karadağlı şeyde oynuyor. Var onun da bir boktan filmler ama o adam mesela İngilizce konuşmaları Ya e, yani adamda ciddi bir Hollywood duruşu var bu arada onda da. Ama bence değerlenmiyor. <laughs> Adam. adam da karizmaya bak ya. Çok ses güzel tonu. bir sahne bu. Abi ses tonu çok iyi değil mi ya? Aynen harbiden çok iyi ses tonu ya. Abi içten oynuyor, içten. <gülüyor> <gülüyor> Yemin ederim Türkiye'nin en karizmatik adamı ya. <laughs> So, oh, how's the business? I got a horse in this race too, don't forget. İngiliz aksanı Ne kadar güzel. Wilhelm. Ah, Wilhelm. It's been a long time. Yes. Wow. Adam sinema için doğmuş ya resmen. Şu karizmeye bak. It would have been better. Abi, ya gene iyi. ezel izleyesim <laughs> geldi <gülüyor> ya. <laughs> ne kadar ezel izleyeceğim bilmiyorum ama sesi bayağı iyi. There he is. He can't speak. He just chooses not to. You're loading me, you are love to stand closer to him, if I may. Oh, no, make no mistake, he's aware. chucky sure. He was watching you as you arrived. Perhaps you'd like to tie your left shoelace. Mr. Tovoli. The gentleman with the umbrella. Has a fixation for such things? Underestimate no one. Ya lan babama çok benzemiyor ya. Beyaz sakalı olanın babam Bu korku filmi olan değil mi? Evet. Film ilginç görünüyor bu arada. Gerçi benziyor lan. <laughs> Yapıştır Haluk! oyuncu adam ya. Kral ya. Ben adam oynuyor ya. Oğlum çok iyi lan. Ben üçünde de devamını izlemek istedim siz ya siz yani şu an. Harika bir gidelim dedim. Nasıl buldun abi Harika bir Müthiş. Yine döktüm. Harbi bilgiler. müthiş. Allah belasını vermesin demek istiyorum. Yani bu tabi filmi full izlemeden bir şey diyemem ama 5 puan da yani. yani Gerçi bir izleyen bir kim? Yani ona söz söylemek. Yani... Benim o en dans, büyük ondan... ayıbım o abi. Şahsiyeti izlemedim. İki tane kadın olmuş. Evet. Living and dying. Yani Türkiye'de Kim oynuyor? Ömer Karadal. He, İkisi, e, Living and dying. Yani Türkçede de ölümle dans filminde yer almışlar. 2007 yapımı. Filminde. Acil izle. O, o kadar iyi komik, mi komik, ya? Manus, yani üç kişi Gerçi de... iyi olmaz olur mu abi? İki katil tarafından. Ödüller, müdürler döndü orada. Tamer Karadağlı bu filmde dedektif Duka rolündeyken Deniz Akkaya ise muhabir Anna. Abi Deniz Akkaya ne alaka ya? IMDB puanı pone... 3.2 3.9 Of dünyanın en boktan Amerikan filmi sahneleri. Tonundan anladım. Çocukluğuma indim şu an. Avuç kafaya bak hani. Onu vuracakmış. Tamer Karadal da iyi abi aslında. Film boktan. <laughs> what do you got shit in your Yeah, I heard him. Come on, guys, move! you sure you're okay with this? What the fuck? <laughs> okay, this is a chance <laughs> of a lifetime. I'll get a promotion for this. <laughs> <laughs> yeah, but it's dangerous. I know the risks. <laughs> <laughs> i woman is not an I get as many of them on the camera as possible. As soon as I know everything is fine, I head back out. Please put Mr. Duca in cuffs. <laughs> it will be my pleasure. What? Are you out of your mind? You can get out of here. Hey. Hey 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 hey. Hey hey, hey Devlin. I'll have Abi tabi kara o tam şey değil mi ya? GTA karakteri gibi olmamış. <laughs> <ya. gülüyor> Harbi lan. Are you out of your fucking mind? <laughs> you <laughs> fucking your <gülüyor> <gülüyor> GTA karakteri. Arda belki sansür koymamıştır <gülüyor> geçtim. Abi <laughs> nasıl? <laughs> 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 <gül Başka biri var mı? Normal rolünü Savaşından sonra da sıfır imiş. O güzel filmdi. Ben izledim onu. Ben izlemedim. Bu ne? Oba! Oynadı biliyorsun sen de. Şu Russell Crowe'un. Russell Crowe'un. Evet. Russell adamım. Yılmaz Erdoğan'ın binbaşı Hasan Cem Yılmaz'ın çavuş Cemal rolünü oynadığı film 2014 yılında vizyona girmiş. Konusu Avustralyalı bir adam yani Russell Crowe geri Geribolu Savaşı'ndan sonra kayıp 3 oğlunu bulmak için Türkiye'ye gelmiş. IMDB puanı 7.0 imiş. O güzel filmdi. Ben izledim onu. Ben izlemedim. Forgive my intrusion. I just I wanted to apologize to you for my outburst. Adamı gördüğün gibi aklıma direkt gladiyatör geliyor ya. Direkt gladiyatörü açıp izlesim geliyor. There is a Persian saying, İyi you all be happy." da tebrik ederim. It sounds like a blessing, but of a man. If this is your son, he was taken prisoner. Az İngilizce belki de bilmiyor ama bu replikleri ezberliği söylemesi. Aynen öyle. I found your son's name on a list of wounded. They him from Çanakkale to a camp in Afyon. After Afyon, we don't know. Bu arada ben, ben Cem Yılmaz'ın oyunculuğunu gerçekten beğeniyorum. No more records. We are Ottoman, not German. Mustafa Kemal is gathering Ha, film geçmişte geçiyor. <laughs> Yuh, bunu anlamam çok uzun sürdü. Güzel. Güzel. bu filmde izlemekle <laughs> bir şekilde bunu çıkarttığını düşünüyorum. <laughs> film geçmişte, film geçmişte geçiyor. Ee, şunu izlediniz mi bilmiyorum.